Çin Devlet Başkanı Şi Cinping, Rusya ziyaretinde mevkidaşı Vladimir Putin'le görüşmesinde ülkesinin Ukrayna sorununun çözümü için yapıcı rol oynamayı sürdüreceğini belirtti. Ziyarete ilişkin Çin tarafından yapılan açıklamada Şi ve Putin'in dün ziyaretin ilk gününde yaptıkları yüz yüze görüşmede Çin-Rus ilişkileri ve ortak çıkarlarına ilişkin konularda görüş alışverişinde bulunduğu ifade edildi. Görüşmede Ukrayna sorununun da ele alındığı belirtilen açıklamada Şi'nin "Ukrayna sorununda barış ve akılcılığa yönelik sesler artıyor. Çoğu gerginliklerin azaltılmasına ve barış müzakerelerini desteklerken yangına körükle gidilmesine karşı çıkıyor" dediği aktarıldı. Açıklamaya göre Şi, tarihin çatışmaların nihayetinde diyalog ve müzakereyle çözülmesi gerektiğini gösterdiğini belirterek, "Çin, zorluklar ne kadar çoksa barışa olan sağlamanın o kadar gerekli olduğuna inanıyor. Sorun ne kadar kronikleşmişse diyalog çabalarından vazgeçmemek o kadar önem taşıyor" ifadelerini kullandı. Çin'in Ukrayna krizine ilişkin bir tutum belgesi yayımladığını, krizin siyasi çözümünden yana olduğunu, Soğuk Savaş mantığını ve tek taraflı yaptırımları reddettiğini vurgulayan Şi, ülkesinin sorunun siyasi çözümünü teşvik etmek için yapıcı rol oynamayı sürdüreceğinin altını çizdi. Rus lider Putin de Çin'in Ukrayna sorununda tutarlı şekilde tarafsız, nesnel ve dengeli bir tutum takındığını, uluslararası sorunlarda eşitlik ve adaleti savunduğunu belirterek, Çin'in Ukrayna krizinin siyasi çözümüne ilişkin tutum belgesini dikkatle incelediklerini, bu konuda yapıcı rol oynamasını memnuniyetle karşıladıklarını dile getirdi.